Gayrimenkul Değerleme Uzmanı Ahmet Büyükduman şimdi gün ortasında konuğum. Bu konut sektörünü konuşacağız, fiyatlarını, kredi oranlarını. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Merhaba Serap Hanım, hoş bulduk.
Şimdi en sondaki beyefendiyi duydunuz, 0.60'lara 0.70'lere gelirse dedi. Böyle bir beklenti var ama şu an ekonomik verilerde bambaşka, o 0.60'ların 0.70'lerin olduğu döneme göre. Konut kredisi faizlerinde bir düşüş bekliyor musunuz önümüzdeki dönemde, olabilir mi?
Zannetmiyorum açıkçası. Fakat şöyle bir politika uygulanabilir. Belli projeler birinci el konutlar kapsamında olmak üzere anlaşmalı inşaat şirketleriyle kamu bankalarını bir araya getirdiği kısıtlı gayrimenkuller için bir kampanya yapılabilir diye düşünüyorum.
Ama yapılmıyor mu bu? Görüyoruz zaman zaman kampanyalarda duyuruluyor.
Evet ama bunun seçime yönelik olarak özel bir program olacağını tahmin ediyorum ben. Ama bu çerçevede de şöyle bir durum var. İnşaat şirketlerinin ellerindeki konutları satmak gibi bir sıkıntıları da yok öbür taraftan. Çünkü yeterli konut arzı olmadığı için çoğu satış şekli inşaat devam ederken yapılan satışlara dönmüş durumda. O nedenle de hani böyle bir kampanya yapılırsa mesela 0.60-0.70'lere düştüğünde bizim piyasamız faiz oranlarındaki düşüşe fiyat artışlarıyla tepki veriyor.
Evet, böyle oldu.
Yani bugün eğer konutta yarın bir şey ilan edilse, işte 0.60'tan bir kampanya yapılacak denilse, 4-5 milyondan aşağı konut yok denilmişti. Bu defa bunların fiyatları hemen 6-7'ye çıkar.
Hı hı.
Dolayısıyla faiz oranını düşürmek tek başına konut piyasasında konut edinimini kolaylaştırmıyor. Zaten elimizdeki istatistikler şunu gösteriyor Serap Hanım. Türkiye'de evet faiz oranlarının düşmesi konut piyasasını hareketlendiriyor ama aslında elinde peşin parası olup da konut satın almayı düşünenler de düşük faiz oranı nedeniyle kredili alımı tercih ediyorlar.
Hı hı.
Aslında kredi oranlarını düşürmek konut piyasasını çok da fazla hareketlendirmiyor. Yani kısa dönemde hareketlendiriyor. Bu gelecekten ödünç alınmış bir hareket anlamına geliyor.
Ama